Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üçgende açılar konusuyla ilgili, ilgili temel bilgi ve yöntemleri özetleyip açıklamaya çalışacağız. Lafı fazla uzatmadan hemen açı ve üçgen tanımlarını hızlıca vererek başlangıç yapalım. Açı nedir? Kendimizi bir sorgulayalım, tanımlayabiliyor muyuz? Üçgen nedir diye sorduğumuzda tanımını yapabiliyor muyuz? Açı, düzlemde aynı noktadan başlayan, başlangıç noktası aynı olan farklı iki ışının, aslında aynı da olabilir, birleşim kümesidir. Yani noktaları isimlendirirsek, O A ışını ile O B ışını, ışınlar böyle gösterilir. Birleşim kümesine A O B açısı denir. Bu tanımı neden vurgulamak istedim? Üçgen nedir diye sorduğumuzda iki ışın arasındaki açıklık diye bir tabir, e, cevap verilebiliyor. Bu yanlıştır. O cevap sadece açının ölçüsü nedir diye sorulunca doğru bir cevap olur. Yani açı dediğimiz şey bir küme, yani elemanları olan bir küme, noktalar kümesi, ışınlar üzerindeki noktalar kümesi ama başlangıç noktası aynı. Ayrıca bir de şu şekilde nadir de olsa hatalara rastlıyorum. Özellikle çemberde açılar konusunda. Mesela teğet kiriş açı konusunda özellikle. Mesela buraya yirmi derece, buraya on derece yazmak gibi hatalara rastlıyoruz. Bu yanlıştır çünkü bir ışınla bir yay bir açı oluşturmaz ya da iki yay açı oluşturmaz. Bunlar yanlış olan şeyler. Hızlıca üçgen tanımını da yapalım arkadaşlar. Üçgen düzlemde herhangi üç nokta, hayır, herhangi üç nokta dersem yanlış olur. Doğrusal olmayan herhangi üç nokta aldığımızda A, B, C noktaları diyelim bu noktalara. A, B doğru parçası, bunlara isimler takalım önce tabii ki A, B, C diye. B, C doğru parçası ve C, A doğru parçası oluşur. Bu doğru parçalarının birleşim kümesine üçgen deriz biz. A B C üçgenin ismini diye isimlendiririz. Bazen şu şekilde de isimlendirildiği, yazıldığı, sembolize edildiği olur. Hemen ilk basit sorumuzla başlayalım. Cevabını bildiğimiz bir soru. Özellikleri soru şeklinde anlatayım şimdi. Bir üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? Herkesin bildiği bir e, soru ama basitçe sebebini açıklayalım arkadaşlar. Herhangi bir kenarına bir paralel çizelim. Tabii doğruda açılar konusunun özelliklerini bildiğinizi kabul ediyorum. Bunu açıklarken Z harfi ya da şöyle ters Z harfi yaparsak burası A derece olur. Şuradan burası C derece olur. Ve gördüğümüz gibi A artı B artı C ne yaptı? Bir tam çember yayının yarısı, yani A artı B artı C yüz seksen derece yaptı.
Hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu sefer tahmin ettiğiniz gibi dış açılar toplamını soracağım. A, B, C. Bu dış açılar toplamı kaç derecedir? Yine bir paralel yardımıyla çok kolaylaştırabiliriz bu soruyu. Mesela şöyle yatay bir paralel çizelim. Başka taraftan da çekebilirdim. Z harfini gene gördük mü? Evet. Ters Z daha doğrusu. Burası da A oldu. Peki burası size bir şey çağrıştırdı mı? Şu üzerinden geçmekte olduğum şekil. Evet. Kalem ucu diyorduk ya hani doğru açılar konusunda. Öyleyse A artı B artı C üç yüz altmış dereceymiş. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bir üçgenin iki köşesindeki iç açıların toplamı üçüncü köşedeki dış açıya eşittir. Neden? Çok hızlı bir açıklama yapalım. Bir paralel çizelim şu şekilde. Şuradaki Z harfini gördünüz mü? Evet. A. Peki şu B açısıyla şuradaki açı yöndeş olduğu için bu sefer birbirine eşittir. Gördüğümüz gibi X eşittir A artı B olur. Üçgende açılarla ilgili en temel özellikleri özetlemiş olduk şimdi. Şimdi devam edelim basit sorularımıza, özelliklerimize. Mesela bunu kullanarak şöyle bir açının ortayını çizelim ve her üç ışını da kesen bir doğru çizelim. Bu kesişmelerden oluşan açılardan aynı yönlü olanlarını işaretleyelim. Mesela şu şekilde. Ya da şu şekilde de diyebilirdik. Ya da şunları gösterebilirdim. Şimdi örnek olarak bunu yapalım. Bunlara birer isim takalım. A, B, C. Bu A, B, C arasında çok kısa bir bağıntımız var. Hemen onu bulalım. X, X. Şurada şu özelliği kullanırsak, yani iki iç bir dış yaparsak X artı B eşittir C. Şimdi de şurada aynı şekilde şu üçgende iki iç bir dış yazarsak X artı A eşittir B. Burada X'ten kurtulmak istersem ikinci denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımda X'ler gittiği için B eksi A eşittir C eksi B olur.
Eksi B'yi karşı atarsam, eksi A'yı karşı atarsam A artı C. Öyleyse B eşittir. Ne geldi? A artı C bölü iki. Yani ortadaki açı diğer iki açının aritmetik ortalamasıdır. Ya da mesela örnek bir soru yazayım. Burası elli derece, burası seksen derece, şurası kaç derece? Dikkat ederseniz hepsini aynı yöne bakacak şekilde seçtim. Aradaki fark hep aynıdır. Yani bir aritmetik dizinin terimleri gibi dizilir bu açılar. elli, seksen, otuz, altmış, otuzda artırırsak burayı yüz on olarak bulmuş oluruz örnek olarak. Evet. Şimdi iki iç bir dış diye kısalta, kısaca söyleyebileceğimiz özellikten bir pratik sonuç daha çıkaralım. O da nedir? Bu şekli biliyoruz. Aslında bunun ismi A B C D diyelim. Bu şekilde içbükey bir dörtgendir bu. Fakat buna bumerang, şalvar, füze gibi isimler verildiğini duydum. Sakıncası yok. Aklında kalması için isimler vermekte. Bu dörtgenin içindeki şu üç açının ve şuradaki dışarıdaki şu açının arasında bir bağıntı bulalım. Bunun için şurayı uzattığımda gene iki iç bir dış diye bakarsam burası A artı B olur. Daha sonra şu üzerinden kırmızıyla geçtiğim üçgen içinde şurası bir dış açı, şunlar iç açı oldu. Yani iki iç açının toplamı A artı B artı C oldu. İçerideki açıların toplamı dışarıdaki açıya eşitmiş. Şimdi de arkadaşlar üçgende açıortayların e, söz konusu olduğu bazı soru tipleri var. Şimdi onları özetleyelim. Öncelikle bir üçgende açıortay nasıl çizilir? <clears throat> Bir A B C üçgeninin örneğin A açısına ait açıortayı çizelim. Yani bunu bu şekilde eşit olduğunu kabul edelim. Buna A açısına ait açıortay denir ve N A ile gösterilir. Bunu şu şekilde bir kağıtla görsel olarak göstermek istiyorum size. Bir üçgen aldığımızda bunun herhangi bir köşesini seçtim. Mesela üstteki köşeyi seçtim ben. O açının kollarını çakıştıracak şekilde katlarsak, katladığımız zaman bu katlama çizgisi, katlama çizgisini görüyorsunuzdur.
açıortay olur. Çünkü tam üst üste geliyor. Dolayısıyla o açıların ölçüleri eşittir. Şöyle bir pratik yolumuz var arkadaşlar. Bir üçgenin iki tane iç açıortayı çizilip bu açıortayların oluşturduğu açıya X harfini, açıortay çıkarmadığımız üçüncü köşeye de ona da A, hem A köşesi hem ölçüsü için hem köşenin kendisi için A büyük A harfini kullanalım. Arada bir bağıntı bulalım. Çok basit ve hızlı olduğu için açıklamalarını yapıyorum. Formülleri yazıp geçmiyorum arkadaşlar. Geometride bir şeyin, bir yöntemin, bir formülün sebebini bilmiyorsak aslında onu hiç bilmiyoruz sayılır. Evet, eşit açılara küçük küçük isimler verelim. Şimdi şuradaki şu küçük üçgenin iç açıları toplamı A artı B artı X eşittir yüz seksen. Büyük üçgenin iç açıları toplamı da yüz seksen. iki A artı iki B artı büyük A harfi eşittir yüz seksen. E burada şu küçük A ve küçük B harflerinden kurtulmam lazım. A ile X arasında bağıntı arıyorum çünkü. O zaman birincisini eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. iki A'lar iki B'ler gitti. Ne kaldı? Eksi iki X yukarıda artı A aşağıda eşittir. Ne kalır? Eksi yüz seksen. E buradan x'i yalnız bırakırsak iki x eşittir yüz seksen artı A. Dolayısıyla x eşittir. Şuraya çıktım arkadaşlar. doksan artı A bölü iki diye pratik bir yol bulabiliriz. Hemen yine açıortayla ilgili ikinci bir e, bilgi öğrenelim arkadaşlar. Bir üçgenin bu sefer dış açılarından iki tane dış açısının açıortayları çıktığı zaman ve bunlar kesişip bir x ölçülü bir açı oluşturduğu zaman gene A ile X arasında bir bağıntı var. Benzer mantıklarla gidip yok etme metotlarını yaparak e, bunu size bırakıyorum. Hemen bunun cevabını yazıyorum. Video uzamasın diye arkadaşlar. X eşittir doksan eksi A bölü ikidir bu sefer. Üçüncü bir durum var arkadaşlar. O da bir üçgende. Şimdi önce burada ne yaptık? İki iç açının kesişmesiyle oluşan açı, iki dış açının kesişmesiyle oluşan açı ne kaldı geriye? Birisi iç, birisi dış ortay, dış açı ortay olan ışınların kesişmesiyle oluşan açı. Buraya A diyelim. Pardon, X. Şuradaki açıya A demiştik. X ile A arasında da çok basit bir bağıntı var. Hadi bunu kısaca açıklayalım. Şuraya örneğin B harflerini kullanalım. Şu üçgen için B artı X değil midir burası?
E açıortaydı, burası da B artı X. Sonra da A B C için gene iki iç bir dış yapalım. Ne olur o zaman? A artı iki B eşittir. Ne oldu? Tamamı oldu. iki B artı iki X. iki B'ler gidince A eşittir iki X. Dolayısıyla X eşittir A bölü iki diye çok basit bir formül ortaya çıkarmış olduk. Bir iç bir dış açıortay kesişirse açıortay çıkmayan üçüncü köşedeki açının yarısına eşittir buradaki açı. Evet, şimdi <coughs> şu bilgiyi özetleyelim arkadaşlar. İkizkenar ve eşkenar üçgeni özetleyelim. Eğer bir üçgen ikizkenarsa, üçgende açılar konusunda çok sık kullanırız buradaki bilgileri basit olmasına rağmen. A B C üçgeni biliyorsunuz iki kenar eşitse ikizkenar üçgen diyoruz. Buna taban, şunlara yan kenarlar. Şuna tepe açısı diyoruz. E, taban açıları birbirine eşittir bir ikizkenar üçgende. Ve eğer tepe açısından bir tane kenar ortay indirirsem bu aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açıortay olur. Burada şunu kısaca bir özetleyelim. Buna değişik değişik kısaltmalar duydum ama ben şimdi şu e, şeyi kullanarak anlatayım size. Bu açıortay harfinin A'sı, kenarortay, ikizkenar üçgen, diklik. Yani bu dört bilgiden birisi bir şekilde verildiyse, bu tarz bir şekilde verildiyse, herhangi ikisi varsa diğer ikisi de vardır. Hemen bir rastgele bir örnek çizip şunu çizeyim. Mesela bunlardan iki tanesi verilmiş olsun. Açıortaylık ile diklik verilmiş olsun bu şekilde. O zaman sen de gönül rahatlığıyla diyebilirsin ki bu çizgi aynı zamanda kenarortaydır. Aynı zamanda bu üçgen ikizkenardır diyebilirsin. Ya da şununla şu verildi, şununla şu vardır diyebilirsin. <coughs> Şimdi bununla ilgili basit bir e, soru çözelim. Aslında pek de basit sayılmaz. Diyelim ki bir dik üçgen, şurasını uzattığımızda burası kırk sekiz derece olsun ve şuradan bir açıortay çıkarmış olalım ve şu iki kenarın uzunluğu birbirine eşit olsun.
Ve bize şuradaki alfa açısını sorsun. Evet, burada şuraya taşacağımızı e, hesaplamadığım için e, şey yapalım. Şimdi bir açıortay var. Şu ışına bakalım. Bu ışına bakalım. Hem açıortay hem diklik. E, öyleyse burada şunu kullanabiliriz. Burada bu çizgi hem açıortay hem diklik olduğu için burayı uzatarak, hani akit dediğimiz şeyden dolayı o zaman burasıyla burası eşittir ve şu kenarla bu kenar da birbirine eşit olur. E buna göre burası da kırk sekiz derece olur. E bununla bu eşit olduğu için burası da kırk sekiz derece olur. kırk sekiz kırk sekiz ne yaptı? doksan altı derece yaptı. kırk sekiz kırk sekiz doksan altı derece yaptı. O zaman şurası kaç derece oldu? Burası doksan derece olarak vermiştik. altı. Peki kırk sekiz doksan buraya kaç derece kaldı? kırk iki derece. Şimdi de şu üçgende iki iç bir dış yapar. Öyleyse alfa nedir? kırk iki eksi altı. Öyleyse otuz altı derece olarak bulunur. Şimdi de başka bir basit soru yazalım arkadaşlar. Bu da bildiğimiz bir şey. Ama bilgileri özetliyoruz burada. Şöyle bir üçgende şu üç çizginin eşitliği verilmiş olsun. Ve sorulan da bize şuradaki açı olsun. Evet, hepiniz doksan derece dediniz. Belki şöyle bir açıklama yapmamız uygun olacak buna. İkiz olduğu için A A, e bunlar da ikiz olduğu için B B olarak birbirine eşittir. E iki A artı iki B ne oldu? doksan. Öyleyse A artı B kaçmış? Pardon, şu burası yüz seksendi. Herkes ikiye böldüğüm zaman burası doksan derece. Evet. Yani bu muhteşem üçlü ya da süper üçlü olarak bildiğimiz bir kural. Muhteşem üçlüyü de şöyle kısaca özetleyelim arkadaşlar. Muhteşem üçlüde biri diklik, üç tanesi eşitlik olan dört tane işaret var. Eğer bu dört işaretten herhangi üçü verildiyse diğer dördüncüsünü biz hemen yapıştırabiliriz. Örnek olarak burası doksan derece olsun, şununla şu eşit olsun. Öyleyse burası da diğer iki parça eşit olmak zorundadır. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Muhteşem üçlü ile ilgili. Bir dik üçgen, Burası K uzunlukta olsun. Burası iki K uzunlukta olsun. Ve şurası <clears throat> yirmi dört derece olsun. Şuradaki açıyı bize sorsun. doksan derece görünce muhteşem üçlüyü bir hatırlamamız lazım. Bunu muhteşem üçlü yaparsam, yani hipotenüs ait kenar ortayını çizersem bunlar ne oldu şimdi? K, K, K diye uzak eşit üç parça oldu. E, K, K eşit olduğuna göre burası da x derece. O zaman x, x daha iki x. E şimdi şu şekilde de K, K eşit ikizkenar üçgen oldu. Burası da iki x. Peki şurası ne kadar oldu? Tamamı doksandı şuranın. doksandı. Burası x ise burası doksan eksi x. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela şu üçgenin iç açıları toplamını yüz seksen eşitleyebiliriz. iki x, iki x, eksi x görüyorum. Ne yaptı? üç x. Artı doksan ve yirmi dördü görüyorum. Yani yüz on dört. Eşittir yüz seksen yapmalı. yüz on dördü karşıya geçirirsem altmış altı, üçe bölersem x eşittir yirmi iki derece olarak bulmuş oluruz. Evet, şimdi ikizkenar ve eşkenar üçgenle ilgili şöyle bir örnek uygulama yapalım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi A D, D C, B C eşit e, kenarlar. A köşesi yüz kırk derece, burası altmış derece ise şurasının kaç derece olduğunu soruyor. Evet. Böyle durumlarda arkadaşlar videoyu durdurup kendimiz önce bir çözmeyi denemeliyiz. Bütün örnekler için her zaman öyle yapmalıyız. Siz öyle yaptığınıza göre hemen ben çözüme başlayayım. altmış derecenin kolları birbirine eşitse, bunları hesapladığımızda tepe açısı altmış olan bir ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen demektir. O zaman burası da birbirine eşit oldu. Baktık ki burada bir yeni ikizkenar üçgen doğdu. Buranın tamamı yüz kırktı, altmış çıktı. Ne kaldı geriye? seksen. İkiz olduğu için burası da seksen. seksen, seksen, yüz altmış. Buraya kaç kaldı? yirmi. Öyleyse x kaçmış? altmış artı yirmiden seksen derece olarak bulmuş olduk. Evet, şurada başka bir soru hazırlamış mıydık? Arkadaşlar video fazla uzayacak. O yüzden burada bitirelim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.